Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aleykümselam diyeyim ben onların yerine. Merhaba arkadaşlar. Ne yapacağız bugün gördüğünüz gibi? Ne yapacağız sizce? Peynir, ev yapımı doğal peynir yapacağız arkadaşlar.
Peynir.
iki kilo sütüm var. Elma sirkem var. Kaya tuzum var. iki kilo süte yarım su bardağı elma sirkesi ilave ediyorum. Üzüm sirkesi de olur. Yarım yemek kaşığı kaya tuzu. Eritelim biraz, karıştıralım. Ve sütümüzü kaynatalım.
Evet.
Sütümüz kaynarken ilave edeceğiz çünkü.
Hani biz şuradan biz peynir yapıyoruz da.
Evet anneciğim, sağlıklı, doğal.
Bu.
Özellikle çocuklarımız için, tansiyon sorunu olanlar için, tuzsuz peynir yemek isteyenler için de çok güzel oluyor arkadaşlar. Ufak çocuklarınız da varsa güvenle yedirebilirsiniz. Kaynayan süte sirke ve tuz karışımımı ilave ediyorum. Bir tur karıştırıyorum.
Arkadaşlar
Ve kaynadıktan sonra kısık ateşte kesilmesini bekliyorum.
Arkadaşlar ben de şiş yapın tuttuk.
Gördüğünüz gibi sütümüz suyunu bıraktı. Bu kıvamı olunca kapatabilirsiniz. Tamamen kesildi. Söylediğim gibi suyunu bıraktı. Ocağımızın altını kapatıyorum. Derin bir tencere üzerine süzgeç koyuyorum. Temiz bir tülbent koyup hemen boşaltıyorum. Annem de böyle yapardı. Hemen boşaltalım. Tabii mayasız peynir. Süt kesiğinden peynir yapımına da benziyor arkadaşlar. Ama kalıp gibi dilim dilim çok güzel peynir oluyor. iki kilo süt ile üç yüz elli dört yüz gram kadar peynir çıkıyor. Hemen toparlayalım böyle, sıkıştıralım tülbentimizi. Biraz bastıralım gördüğünüz gibi. Şekil verdikten ve sıkıştırdıktan sonra üzerine bir düzgün tabak koyalım arkadaşlar. Tabii ki sarma dışınız varsa düzgün, o da çok güzel olur. Ve üzerine ağırlık koyalım. Ne bulursanız, evinizde ne varsa uygun. Ben şeker kavanozunu koydum, koydum <laughs> ve üzerine süt koydum. Köyde de annemgil eskiden büyük taş koyarlardı. Ve böyle dört beş saat tamamen suyunu bırakana kadar peynirimiz bekleyecek.
Ve sonuç tamamen suyunu bıraktı. Taş gibi peynirimiz oldu. <laughs>
Taş gibi.
O kadar da değil tabii, yumuşak.
Evet.
Ama tamamen suyunu bıraktı. Onu demek istedim anneciğim.
Ha.
Sütüm de tam yağlı köy sütüydü. Köyden arkadaşım getirmişti. Çok güzel oldu.
Evet.
Poğaçada, börekte de güzel oluyor.
Mükemmel.
Kahvaltıda.
Mükemmel oldu ya.
Evet anneciğim. Çok güzel de kesiliyor.
Ben de şiş de deneyin yani.
Evet. Mayasız güzel bir peynir.
Evet.
Taze taze. Tuzsuz yemek isteyenler tuz kullanmasın bekletirken. Tabii uzun süre bekletecekseniz tuz kullanmasınız arkadaşlar. Ne oldu anneciğim?
Mükemmel.
Yarım kiloluk cam kavanozuma peynir suyunu koydum arkadaşlar. Peynir suyunuzu poğaçalarınızda, çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Yarım yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyorum. Fazla tuzu seviyorsanız bir yemek kaşığı kaya tuzu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bekletecekseniz de fazla kullanabilirsiniz. Ben çabuk tüketeceğim için yarım yemek kaşığı yeterli oldu. Peynirlerimi alıyorum kavanozuma. Kapağını kapatıyorum ve buzdolabına yerleştiriyorum. Ve ertesi gün kahvaltıya çıkardığımızda gördüğünüz gibi bekledi. Daha çok beyazlaştı. Daha güzel oldu. Denemenizi, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Doğal peynir, evde yapabileceğimiz en kolay peynir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kulağa sağlıcakla kalın.
Hoşça,
Hoşça kalın.
sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Zillere basmayı, abone olmayı unutmayın. Zillere basmayı da unutmayın.